Arkadaşlar merhabalar. Daha önce bir videomda paylaştım. Meydan Camii'nin orada kurulmuş olan bir festivaldeyim. Bayağı standlar kurulmuş arkadaşlar. Değişik güzel e, yöresel gıdalar ve e, yiyecekler paylaşılıyor. Burada size şöyle e, belediye başkanı valinin de katılımıyla e, yapılan bir etkinlik bu. Çok güzel arkadaşlar. Ve şöyle en çok da beğendiğim şey şurada arkadaşlar, size göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Belediye başkanımız da orada arkadaşlar. Valimiz de hepsi ikramlıklardan tadıyorlar. Bu etkinlik çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ve festival şeklinde. Aa, sanırsam gün içerisinde e, saat ikiden sonra da e, MasterChef'in finalistleri tarafından yerim yemek yarışması yapılacak. E, ve o anlamda da yarışma şeklinde olacağı için eğlenceli olacağını düşünüyorum. Eh, katılım e, gönüllü olacak. Gönüllü bir şekilde katılmak isteyenler katılacak. E, ben de kuzucuklarımla bir süre burada takılacağız. E, burada bir şeyler almaya çalışacağım. Ve burada bir şeyler yiyeceğiz. Evet, o yarışmaya da denk gelirsek, o saate kadar kalırsam sizinle de paylaşmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, standları gösteriyorum size. Çok güzel lezzetler. Hepsi de harika bir şekilde sunulmuş. Hepsinin ellerine sağlık gerçekten. Böyle fuarlar, böyle festivaller gerçekten bizim şehrimize gerekiyordu. Çok büyük bir şehir olmadığı için e, şey güzel oluyor. Hem e, halk e, güzel bir gün geçirmiş oluyor. Hem de şehrin tanıtımı yapılmış oluyor. Şu an dediğim gibi meydanda valimiz, belediye başkanımız e, bulunuyor. Görüyor musunuz standı? Bakır eşyalar arkadaşlar. Çok güzel. Benim gibi çekim yapan bayağı bir kişiler var. Ve şimdilik buradayız arkadaşlar. Tekrardan görüşeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bay bay.